An elegant weapon for a more civilized age.
EvilGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün e, oyun videosu çekmiyorum farkındaysanız. Bir inceleme videosu yapacağız. Ne incelemesi? E, Razer Game Booster. Yani bunu bazı kanallar için söylemedim. Çekmiştir ama ben de çekeyim. E, Razer Game Booster ne? Oyun hızlandırıcı demek Game Booster. Razer'da işte Razer Mouse falan var ya yapımcı, onun yaptığı program. Şöyle bir programa giriş yapalım. Şimdi bu arada arka planım Amazing'den, şu oyundan. Metal Gear Rising de burada. İşte daha bir sürü oyun var. Ee, o programa giriş yapalım, biraz geç açılıyor. Kayıt oluyorsunuz programa tabii ki de. Ee, açılacak inşallah. Tarıyor bu oyunları. Heh. Burada bu programda şöyle sesler çıkıyor. Ee, bilgisayarınızda ne oyunlar varsa kendisi zaten tarıyor. LoL'ü bulmuş. Amazing Age of Lucy diye bir oyun var. Eskiden yüklemiştim. Onu bulmuş. Assassin's Creed. Bazı oyunlar, orijinal olan oyunlar böyle fotoğraflı oluyor. Ee, Lift Earth var. Minecraft var. Dota var. G T A var. Need for Speed World diye bir oyun var. Fury beş var. Şey, Steam'den indirmiştim onu da. Ee, oyun eklemek istiyorsanız eğer bulamadıysa artı işareti var. Buraya basıp e, buradaki oyunları mesela Metal Gear Rising'e eklememişim. Ekleyeyim hemen. Başka. Başka bir şey yok. Yok, bunlar. O tekrar oyun burada yoksa şuraya basıp bilgisayarınızdan böyle oyun bulabiliyorsunuz. Koyabiliyorsunuz. O işe yarıyor. Gelmedi galiba program. Gelmiş. Ha, burada evet. Buraya tıklıyorsunuz bir tane e, işte oyun göster göstermeyeyim. Yani şey oluyor. Herhangi bir oyunun üstüne geliyorsunuz. İşte burada mesela kaç dakika en son ne zaman oynadın? Kaç dakika, kaç saat oynadın? Kaç dakika, kaç saniye? Ee, bu şuna basarsınız oyunu açıyor kendisi. Şu şekilde göstereyim hatta LoL'ü. Şu arada boosting your game diyor. Yani oyunun içine hızlandırıyor kendine. Açılıyor program. Böyle LoL. Bildiğiniz üzere LoL oynayanlar bilir ekranı. Bu şekilde açılıyor. Burada F P S çıkıyor oyunun içinde tabii ki de. Bu şekilde. E, kapatınca da switching moda geçiyor. Yani e, Kapatıyor yani şey olarak. Oyundan çıktığımız için böyle oluyor. Kayıt oluyorsunuz. Bunun şey galiba e, fotoğraf. Fotoğraf ne olsun? J P G, P N G, B M, J P G bu olsun. İşte nereye kaydediyorsun? Buraya. Nasıl çekiyorsun? C T R L P gibi. Bu bu ne? Bunu manuel boost galiba. Evet, bu manuel boost. Şey, mesela bir tane oyun var. Şu mesela. Bunu boost ediyorsunuz burada. Bu şikayet report. Tweak. Bunu bilmiyorum. Defrag. Buradan oyun buluyorsunuz sanırsam yine. Drivers. Bu driverlar arkadaşlar. Ee, mesela e, mikrofon bu. Realtek diye falan var. Mikrofon ya da şey işte hoparlör. Onları şeyleri gelmiş. Driverları. Ben yüklerim bunları. Ee, en son ne zaman olduğu da yazıyor. F P S nerede olsun diyor. Altta işte burada burada. Herhangi bir yerde olsun diyor. O, otomatik şey galiba bu. Oto, oyun kaydedici. Öyle. Ee, bu şekilde başka bir şey kalmadı. Hadi Games'e gelelim. Tekrar. Bu yeniliyor. Tarıyor yani. Yeniliyor derken. Taradı. Bu arıyorsun işte mesela ne olsun? Middle. Mesela böyle buluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu bölümleri inceleme videosunun sonuna geldik. Razer Game Booster'ı indirmek için Razer sitesine girebilirsiniz. Zaten videonun altına linkini vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Monster, how should I feel? Creatures right here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures right here, looking through the window.